Annelik Yolculuğu mobil uygulaması. Sizleri Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye Sağlık Yüzyılı hedefleri doğrultusunda geliştirilen Annelik Yolculuğu mobil uygulaması ile tanıştırıyoruz. Kadın ve çocuk sağlığını merkeze alan bu dijital rehberle gebelikten doğuma, lohusalıktan sıfır iki yaş bebek gelişimine tüm süreci bütüncül biçimde ele alıyoruz. Gebeliğiniz ve doğum sonrasında ihtiyacınız olan bilgi ve desteği bir dokunuşla keşfedin. Size ve bebeğinize özel bir dünyaya hızla giriş yapabilirsiniz. Gebelik, doğum, lohusalık ve sıfır iki yaş bebek bilgilerini tek bir ekranda bulabilirsiniz. Gebelik sürecini hafta hafta izleyebilir, bildirimlerle süreci takip edebilirsiniz. Hem kendinize hem bebeğinize iyi bakmanız için önerilerden yararlanabilirsiniz. Günlük yaşam önerilerinden rutin tetkiklere onlarca konuda bilgi edinebilirsiniz. Doğum anı ve hemen sonrasına dair detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Lohusalık süreci ve sıfır iki yaşla ilgili tüm merak ettiklerinizi öğrenebilirsiniz. Size ve bebeğinize dair kontrollerinizi planlayabilirsiniz. Uzman görüşleri ve blog yazılarından ilham alabilirsiniz. Annelik bir yolculuk. Bu keyifli yolculuğun her anında en güvenilir rehberiniz olarak yanınızdayız. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.